Merhaba arkadaşlar, Bilimfen YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Türkçe öğretmeni Ceylan Alihanoğlu. Bugünkü konumuz yazım, yani diğer bir ismiyle imla kuralları. Yazım ve imla kurallarına büyük harflerin yazımıyla başlıyoruz. Büyük harflerin yazımıyla ilgili bazı kurallar şunlardır. Belli bir tarih bildiren ay, gün adları büyük harfle başlar. yirmi üç Ekim bin dokuz yüz yirmi üç Cuma derken Ekim'in E'si ve Cuma'nın C'si büyük yazılmış. Diğer bir madde, ay ve gün adları yanlarında sayı olmadan kullanıldıklarında küçük harfle başlayarak yazılır. Yani bu yıl Şubat ve Mart ayları çok soğuk geçti derken Şubat ve Mart'ı küçük harflerle yazacağız. Bir diğer maddemiz, kişi adlarından önce ve sonra gelen saygı sözleri, unvanlar ve meslek adları büyük harfle başlar. Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal Atatürk derken, Sayın Ali Kaya derken, Deli İbrahim derken, Avcı Mehmet Paşa derken bunların baş harflerini büyük yazacağız. Gençler, şurada ufak bir uyarımız olsun. Akrabalık bildiren sözcükler başa gelmediği sürece büyük harfle başlamaz. Yani lakap bildirmiyorsa, sadece akrabalık bildiriyorsa küçük harf yazacağız. Zeynep teyze, Ahmet dayı gibi. Ama bunlar lakap olmuşsa büyük harf yazacağız. Dayı Ahmet, Baba Kemal, Müslüm Baba'daki B de büyük yazılıyor. Bir diğer maddemiz millet, kavim, boy, oymak, din, mezhep isimleri ve bunlara mensup olanlara verilen isimler büyük harfle başlar. Türk, Türkler, buraya baştan alıyorum Furkan. Millet, kavim, boy, oymak, din, mezhep isimleri ve bunlara mensup olanlara verilen isimler büyük harfle başlar. Türk, Türkler, Yunan, Alman, Arap. Bunların ilk harfleri büyük harf olacak. Bir diğer maddemiz dil ve lehçe isimleri büyük harfle başlar. Türkçe, Farsça, Fransızca, Macarca, Fince. Bir diğer madde, yön bildiren kelimeler bir bölge veya ülke adı, ülke adından önce gelirse büyük, sonra gelirse küçük yazılır. Kuzey Kıbrıs'a tatile gittik derken buradaki kuzeyin de K'si, Kıbrıs'ın da K'si büyük yazılır. Ama Kıbrıs'ın kuzeyine gittik, Kıbrıs'ın kuzeyine tatile gittik derken burada sadece Kıbrıs büyük, kuzeyin K'si küçük yazılacak. Dikkat edelim gençler. Bir diğer maddemiz, gezegen ve yıldız adları büyük harfle başlar. Ancak dünya, güneş ve ay kelimeleri terim olarak kullanılıyorsa özel isim olduğu için büyük, diğer anlamlarda kullanılıyorsa cins, cins ismi olduğu için küçük harfle başlar.
Örneğimize hemen bakalım. Ayın yakından çekilmiş fotoğrafları insanlığı pek şaşırtmıştı. Buradaki ay terim anlamlı olduğu için, özel isim olduğu için büyük yazılır. Bir alttaki örneğe bakalım hemen. Şair sevgilisinin yüzünü aya benzetir derken burada cins isim anlamında kullanıldığı için küçük harfle yazılır. Sayıların yazımıyla ilgili bazı kurallar. Sayılar rakamla ya da yazıyla yazılabilir. Bununla ilgili herhangi bir kural yok gençler. Ee, burada edebi karakter gösteren sayılar yazıyla yazılır. Mesela örnekte otuz beş yaş şiirini vermiş. Demiş ki otuz beş yaş şiirini çok severim. Burada rakamla değil yazıyla yazmış. Hemen alttaki örneğe de bakalım. İki hafta sonra mahalleden taşınacağız derken buradaki iki yazıyla yazılmış. Rakamla yazılmamış. Bir diğer maddemiz, buna karşılık ölçü ve istatistiksel veri ifade eden sayılar rakamla yazılır. yüz lira, on beş kilogram, yirmi metre, yüz elli kilometre örneklerimiz. Bir diğer madde, saat ve dakikalar metin içinde yazıyla yazılabilir. on iki, on ikiye beş kala, beşe çeyrek kala, yediyi on üç geçe ve benzeri örneklerimizi yazabiliriz gençler. Bir diğer maddeye geçiyorum. Sıra sayıları rakamla da yazılabilir. Rakamla yazıldığında rakamdan sonra nokta konur veya rakamdan sonra kesme işareti konularak ek yazıyla yazılır. Üçüncü gün, beşinci sıra, altıncı madde, üçüncü gün, beşinci sıra, altıncı madde gibi. Diğer bir maddemiz, birleştirme sayıları yazıyla gösterilir. İkişer, üçer, onar, beşer, ikişer, ikişer ve benzeri. Birden fazla sözcükten oluşan sayılar ayrı yazılır. Bir yıl üç yüz altmış beş gündür derken birleşik yazmıyoruz, ayrı yazıyoruz. Saat dokuzu beş geçe derken yine birleşik yazmayıp ayrı yazıyoruz. Bir diğer başlığımız ek olan ki ile bağlaç olan ki'nin yazımı. Gençler, Türkçe'de ek olan ki kendisinden önce gelen sözcüğe bitişik yazılır. Sınıftaki çocuk, elindeki kitap, burada bunlar sıfat yapan ki, elindekini masaya bıraktı, buradaki de ilgi zamiri olan ki. Bunlar cümleye, sözcüğe birleşik yazılır. Bağlaç olan ki ise bağımsız bir sözcük olarak daima ayrı yazılır. Soğuk su içme ki hasta olmayasın. Gençler, şurada dikkat ettiğimiz, dikkat etmemiz gereken şu. Eğer cümleden ki'yi çıkardığımızda anlam bozulmuyorsa bağlaç, anlam bozuluyorsa ektir. Bir diğer e, önemli husus da ler ekini getirdiğimizde anlam bozuluyorsa Bağlaç, anlam bozulmuyorsa ek. Hemen bir tane örnek yazılı yapalım. Sınıftakiler dediğimde bozulmuyor. Sınıftakiler, sınıftaki çocuklardan bahsettiği için bu ki bitişik yazılır ve ektir. Ama hemen şuraya geçelim. Soğuk su içme ki hasta olmayasın demiş. İçmekiler olmadığı için, anlam bozulduğu için ayrı yazılır ve bağlaçtır. Bir diğer başlığımız ek olan D ile bağlaç olan D'nin yazımı. Türkçe'de ek olan D kendisinden önce gelen sözcüğe bitişik yazılır. Elinde mavi bir çanta vardı. Etrafında kimse yoktu. Burada bulunma anlamı katıyor. Bulunma hal ekiydi zaten D ekimiz. Eğer burada anlamı kapattığımızda, elimizde D'nin üzerini kapattığımızda anlam bozuluyorsa bitişik yazılır ve hal ekidir. Hemen bağlaça geçelim. Ek olan D, bağlı olduğu sözcüğün son hecesine ünsüz benzeşmesi bakımından da uyar. Yani ek olan da ta t'ye dönüşebilir. Ama bağlaç ta t'ye dönüşmez. Kesinlikle dönüşmez gençler. Sokakta yalnız yürüyordu. Buradaki da d bulunma hal eki e, t'ye dönüşmüş. Sokakta'ya dönüşmüş daha doğrusu. Hemen bağlaç olan D'ye geçelim. Cümle içinde dahi anlamı, dahi anlamına gelen D, daha bağlacı bağımsız bir sözcük olarak ayrı yazılır. Gel Osman'ım, otur da yemek ye. Burada dahi kapattığımızda anlam bozulmuyorsa ayrı yazılır ve bağlaçtır. Gel Osman'ım, otur yemek ye. Bir diğer cümleye bakalım, örneğe bakalım. Zeynep akıl etti de başına bir kova su döktü. Zeynep akıl etti, başına bir kova su döktü. Derken anlam daralabilir ama anlam bozulmuyor. O zaman D ayrı yazılır ve bağlaçtır. Bir diğer başlığımız birleşik sözcüklerin yazımı ile ilgili bazı kurallar. Türkçe'de birleşik sözcükler genelde şu yollarla oluşturulur. İki sözcüğün araya ek almayacak biçimde birleşmesiyle açık göz, hanım eli örneklerimiz. Diğer bir madde en az birisinin gerçek anlamının dışında kullanılmasıyla oluşur, oluşurlar. Ateş böceği, yer, yer, yer elması, adam otu ve benzeri. Üç. Ses aşınmasıyla yani ünlü düşmesiyle oluşturulur. Cuma ertesi derken e düşmüş cumartesi diye olmuş. Kahve altı derken kahvaltı birleşmesini görüyoruz. Birleşik sözcüklerin yazımı. Birleşik sözcüklerin bir kısmı bitişik, bir kısmı da ayrı yazılabilir.
Bitişik yazılan birleşik sözcükler, ses düşmesine, aşınmasına uğrayan birleşik sözcükler. Bunlar bitişik yazılır. Kahve altı, kahvaltı, ne asıl, nasıl. Buna dikkat edelim gençler. Ne için, ni için. Bunları bazen paragraflarda, paragraflarda sorulan sorularda bunları gözden kaçırabiliyoruz. Diğer bir maddemiz, birleşme sırasında benzetme yoluyla anlam değişmesine uğrayan birleşik sözcükler bitişik yazılır. Aslan ağzı artık bir bitkinin adı olmuş. Gelin parmağı, gerçekten gelinin parmağından değil bir üzüm türünden bahsediyor. Kuşburnu derken yine bir bitkinin ismi olmuş. Bunlar anlamları, anlamları değiştiği için birleşik yazılır. Gençler, bir de birleşik fiiller bitişik yazılır. Düşünebilmek, abilmek, ebilmek, uyuyakalmak, akalmak, gide durmak, çıka gelmek, uçuvermek. Bu birleşik fiiller bitişik yazılır. Ev, ocak ve yurt kelimeleriyle kurulan birleşik kelimeler ayrı yazılır. Bakım evi, aşevi, radyo evi, sağlık ocağı, öğrenci yurdu gibi. Bunlar ayrı yazılır. Ayrı yazılan birleşik sözcükler. Etmek, olmak ve benzeri yardımcı fiillerle kurulan birleşik fiillerde isim herhangi bir ses düşmesine uğramazsa bu tür birleşik fiiller ayrı yazılır. Arz etmek, alay etmek, not etmek, söz etmek, yok olmak, ilan etmek gibi. Birleşme sırasında anlam değişikliği olmayanlar ayrı yazılır. Ada balığı, kırlangıç balığı, iskele kuşu, Ankara keçisi, sakız ağacı, ateş çiçeği, kuş üzümü gibi. Sıfat tamlaması, yapı, sıfat tamlaması yapısındaki birleşik sözcükler ayrı yazılır. Akar amber, çalar saat, döner ayna, döner kapı, yatar koltuk, çıkmaz sokak. Örneklerimiz. Burada hemen bir tane notumuz var. Birleşik sözcükler ile ayrı yazılan birleşik sözcükler için Türk Dil Kurumu yayınlarından yazım kılavuzuna bakınız demişim. Kısaltmaların yazımı. Kısaltmalardan sonra gelen çekim ekleri kesme ile ayrılır. Ekler son harfin okunuşuna göre belirlenir, kelimenin uzun şeklinin okunuşuna göre değil. M E, T M M M'nin, T C D D N değil, T D C D Y, İTÜ'den değil, İTÜ, İTÜ'nden değil, İTÜ'den. Gençler, bununla birlikte yazım e, kurallarını da bitirmiş oluyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.